Selam arkadaşlar. Ee, bugün Black Desert Mobile e, oynamak istiyorum. Epeyden beri oynamıyordum zaten. Bırakmıştım ama tekrardan başladım. Ee, güzel güzel bir oyun aslında. Şimdi e, bu kış yeni birinci yıllarını kutladıkları için güzel şeyler de getirmişler. Yani dolu dolu paketler falan, hediyeler falan verdi. Ben bir açtım. Dedim bu ne ya? Bir sürü şeyler vermişler. Dedim bu oyun yani artık e, oynanır dedim kendim kendime. Şimdi e, eşyalar bir yandan gelirken e, geçen hafta şey vardı. E, dün bitti bu. Hot Time vardı. Bayağı da eşyalar atıp duruyordu ama bana, bana bir tane parşömen verdi. Şurada göstereyim. Hot Time parşömeni yüzde iki yüz. Birazcık da kendim buffladım şuradan. E, bakalım. Atıyor bir şeyler. E, göreceğiz. Evet. E, bugün mesela e, bir şey e, gördüm. Mesela şu şey var ya, bak hemen çantamı bir açayım ben. Hmm, bir saniye. Şunu görüyorsunuz bunu değil mi? Bu arkadaşlar bunu kullanırsanız sanırsam e, ş-, şunlardan basıyorsunuz ya şeye. Bu hemen göstereyim. Bir tane yapalım. Bir guys şeyden girelim. Şuradan girelim. Hemen bir basalım otomatik. Tamam. Bu kadar yeter. Ee, tit, tit, tit. Nerede? Hı. Mesela şeye verelim bunu. Şu. Normalde ben bir şey fark ettim. Yani bu, e, bundan değil de öbürküsünden basılıyken yani varken yani bir daha göstereyim. Şundan daha iyi anlayabilmeniz için. Ben, ben fark ettim daha doğrusu. Bilmiyorum zaten biliniyor mu? Şu basılıysa daha çok, e, e, daha çok şey veriyor. Şundan veriyor. Yani mesela bakın mavide neredeyse hiç oynamıyordu. Yani bu kadar vermesi, e, çok, e, zor aslında. Ben bayağı bir yaptım. İlk başlarda öyle değildi ama. Sonradan okuttukça okuttukça böyle bir güç, güç oldu. Mesela basıyorum. Yani kaç tane kullandık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kullandık ve iki tane birden verdi. Daha önce bastık mı? Yok. Evet, tabii daha önceden de var değil mi? Doğru. Hadi basalım bunu. <clears throat> Yeşillerden mi yapalım mı?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İyi, tamam. Bir basalım bakalım. Yani iyi gidiyor. Sarıları basmayacağım. Ee, benim çünkü şunlar, e, şuraya gidelim. Bunlar benim bayağı bir iyi durumdaydı. Yani hepsi kırmızıydı. Sonra bunlar, e, updates geldikten sonra gitmiş. Neden bilmiyorum. Posta kutuma falan baktım burada. Posta kutumda yoktu. Yani herkesin posta kutusuna gelmiş. Benimkisinde yoktu nedense. Ya da ben uzun zamandan beri oynamıyorum. Onu öylelikle mi gitti bilmiyorum. Ee, buna bana yardımcı olursunuz sevinirim. Çünkü ben girdiğimde posta kutumda yoktu. Relikler gitmiş yani. Şey, relik diyorum. Siz anladınız mı ne demek istediğimi? Şunlar yani, e, şu an Almancası yazdığı için, yazdığı için İngilizcesini bilemeyeceğim. Yani Liechtenstein işte. E, tit. İşte şunları <coughs> itemleri falan böyle topladık, güzel güzel geldi. Valla biz kırmızı ne demek ya, ben o oyunu ilk açan, ilk e, Avrupa, Avrupa'ya geldiğimde, yani Avrupa server açıldığında ilk oynayanlar, girenlerdendim. Çünkü güzel oyundu, seviyordum. Sonra bir bıraktım ama tabii ki şu an yani oyunu siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Çünkü ben bayağı oynamadığım için. Ya kırmızı itemi biz gördüğümüzde dedik ya bu ne ya? Ya adam bize bedava veriverdi. Mesela bu yani bu hayali bir şeydi benim için. Şimdi geldik bayağı bir. Bakalım bunu attık, bunu bastık ama artı on dokuz dün bastım. Bilmiyordum. Bunu ilk önce uyandırmamız gerekiyormuş. Ee, bunu uyandırmamız gerekiyor ama uyandırınca ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aklınıza bulunsun. Şu artılarınız var ya, gidiyor. Eğer uyandırırsanız artılarınız gidiyor. Aklınıza bulunsun. Yani otuz e, K istiyor şey. Şundan otuz K e, gü-, gümüş, e, şey, gümüş dediğime bakmayın, altın tozu istiyor şundan. Nerede o ya? Altın tozu nerede ya? Ben göremiyorum. Ha, şundan. otuz, şuna otuz K istiyor. otuz bin tane istiyor. Bende beş bin tane falan vardı. Toplamışım zamanında. Ulan dedim bir basayım hadi. Ulan uyandırmamız gerekiyormuş ya. Mesela bak şu an labora falan gitmemiz gerekiyor ama çıkmak istemiyorum burada. Çünkü ar-, şey buff falan bastım ya. Mesela bunu da uyandırmamız gerekiyor. Ama bende kırmızı yok. Şimdi e, portakal renklisini ya silahları da uyandırmamız gerekiyor da şöyle ki e, bunlar üçlü e, şey olması lazım. üç slot olması lazım. Ama bende üç slot değil iki slot var. Yani Ee, bilmiyorum. Bakacağız. Pardon. Tek, tek slot. Evet. Bunda kaç slot? Bunda iki slot var ha. Şunun ne oldu? Şuna kaç slot? Aa bak bunda üç slot varmış lan. Ha, bunu uyandırabiliriz o zaman. Bunu da sizlerden birlikte öğrendiğim iyi oldu. Bunu uyandırırız. Ama şu artılarım gider mi bilmiyorum ya. Gider mi sizce? <laughs> Gitmesin ya. Oğlum sana zor bela bunu hediye verdiler zaten ya. Ben bunu hayatta bulamam. Yalnız bunun e, manyakları varmış. Gördüm ben. Manyakları var tabii ki. Adamlar e, şu Şakuta var ya, gel gel diyor. Gel lan buraya diyor. Gidelim bakalım. Şimdi üç yüz ben bunu biriktiriyorum. Bir çocuk kardeşim, arkadaş kardeşimizden gördüm. Yaşı ufak bayağı, e, Amerikalı. Çocuk e, şöyle yapıyor. İşte basıyor. Bu yeni gelmiş zaten. Şuradan otomatikten basıyor. Ulan bir baktım şu kırmızılar var ya, şu kırmızı itemler. Şunlardan geldi ya çocuğa. E, takır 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 ama çocukta şey var. E, beş milyon şey var. E, siz söyleyin. Neydi bu? Altından var. Yani takır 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 e, go, altından var. Diyor Allah billah. E, çıkarttı ya. Kırmızı çıkarttı. Nasıl çıkarttıysa bilmiyorum. Yani ilginç yani. Çocukta beş milyon tane falan var bu şeyden. Token mi deniliyor artık? Ne deniyorsa artık ona. Şimdi ben de pek gold diyor ya burada. E şimdi İngilizce, Almancası karışık. Yani bak burada mesela bizim Almanca'da şey diyor. Gold diyor. Herhalde İngilizce'de de gold'tur herhalde. Sonra benim için yeni şeyler var. Yani sizlere katkı yapamam. Bu videoda öyle arkadaşlar. Yani ben, siz benden daha iyi biliyorsunuzdur muhtemel. Bana da yardımcı olursunuz sevinirim. Ee, bu da benim için yeni. Ee, girdim bugün. Yani üçe kadar yapamadım daha doğrusu. ikiye kadar gelebildim. Çünkü bu sonunda bunu yani eğer üçü de başarabilseydim bunu alacaktım. Olmadı. İki kere falan girdim ama yok bana mısın demiyor. Vallahi indirdi bizi. Ee, yani şu bayağı bir işe yarıyor. Ya ben üçe almıyorum bunu. Çünkü benim karakter daha önceden yetmiş level değildi. Bari dedim hot time varken bir de ben hot time açtım. Bunu üçe bir aldım. Takır takır takır. Oğlum level nasıl? Böyle sıçrıyor level ya. Öyle yani. Şimdi e, şey yapıyorum. Şey toplamaya çalışıyorum kendimce. Şu eşyalardan toparlamaya çalışıyorum. Bu galiba bayağıdan beri varmış, bilmiyorum. Haldum'un olayı. Bunu topladıktan sonra dur bir. Topladıktan sonra bunu e, kadına veriyoruz.
Kadın bize şunlardan veriyormuş. Onu da çözdüm. Lan bayağı şey çözmüşüm ha. Şimdi konuşunca şunlardan veriyor. Bak bunlardan bana lazım. Ha, şundan falan lazım bana. Biliyorsunuz. Ben daha iyi biliyorsunuz. Ya bunlar e, silah yapmaya işe yarıyor. İyi verdi ha. Girelim bir. E, mesela bak e, ben bundan istiyorum açıkçası da. Yalnız bu sıkıntılı ilk önce kazak, e, ben bunu karzak, ka- kazak diyeceğim ya. Ka- ya Karzakka ya deniyor da ben bunu söylemek istemiyorum. Keşke kazak koysalardı ismini. Her neyse. Karzaka'nın şeyini istiyor. Okey. Bu burada zaten. E, bende yüz on bir tane varmış. yüz elli tane ulaştığım zaman ama alabileceğiz. Ama ben bunu yine uyandıramayacağım. Çünkü iki e, şey veriyor. E, siz söyleyin. Bundan veriyor. Bunu üçe çevirmenin bir yolu var mı bilmiyorum ki. Dur ulan. Kapatsana oğlum şunu. Bunlar da aha bak bunda üç mesela, görüyor musun? Bende başka silahlar bu kazakın değil değil mi? Hangisi kazak lan bunun? Kazakın e, şeyi yok galiba böyle renklisi. Renkli olanı yok galiba. E, yokmuş. E, kazakın sadece kırmızısı var demek ki. E, tamam. Olur. E, şöyle bir bakalım. Sizden ilk defa sizden birlikte bakıyorum. Bende şundan var değil mi? Evet. Benden bundan var. E, tamam bunu yırttık hadi. Allah'tan yırttık yani. E, şu bendenkinden benimkisinden iyi mi lan bu? E, yok. Ya iyi mi diyemiyorum da. Yalnız şöyle bir şey var ki e, yani yazı yazıda dediği gibi mesela bilmiyorum. Yani aralarında yani V K olarak bu mu üstündür? Ben bastığım için bilemeyeceğim. Ha şöyle bilebiliriz ama. iki yüz yetmiş bir diyor. O da aynısıydı. Değil mi? Evet. Neyse. Buna gerek kalmadan şöyle bir kafalık bizde güzel bir kafalık olsa da mesela şöyle bir şey. Daha ne diyorsun sen? Hı. Ya bunlardan çok yok ki bende birader ya. Nasıl bulacağız bunları?
Neyse bulacağız bir şekilde. Bari hediye falan bunlardan verse ya. Bunlar zor bulunuyor ya. Vallahi. Aa, on tane falan varmış. kırk tane falan daha yapmam gerekiyor. E peki birader, şunu yapabilmek için bu lazım, doğru. Hı hı. Ya iki yüz kırk ne demek ya? Ama işte e, eğer rol yapma oyunu bu ya, yapacaksın. Ya bak şu ne o işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Bundan toplamamız lazım olduğunu biliyorum yani. Bu belli ki şundan aynısı. Ama ben toplayamamışım. Belli ki çok zor bulunuyor. Bu kolay bulunuyor. Bunların damage'ları aynı mı be? yüz kırk beş. Bu kaç? Bu da yüz kırk beş. Ne veriyor bu? Kritişe kritik vuruyor. Bu bu iki buçuk. Aa dur bir. Bu bir agri, hangi tempo? Hmm, iki buçuk. Bu hmm. Yani bunların bir şeyi varmış. O yüzden böyle. Ya <clears throat> aslında e, bu işi çözmüş olan arkadaşlar var. Ya şimdi çok karışık oyun oynadığınızda, bir oyuna odaklanmadığınızda e, size karışık geliyor genelde. Birazcık da bu oyun e, siz vermeseniz de para sizden isteyebiliyor. Yani diyor ki sen buraya bana para ver, ben sana bir kilit açacağım. Ki öyle yapıyor. Ya ama şöyle bir şey var. E, ama oyun zaten bedava. Yani mesela diyelim sen bir oyuna altmış yetmiş, ya ben e, bulunduğum yere göre söyleyeceğim. Ben yurt dışında yaşıyorum. altmış yetmiş euro bir oyuna isteye, istiyor. Ama ondan sonra içerik zaten e, yani normal bir oyun için konuşacağım. Mesela e, normalde için istemiyor. Mesela şimdi futbol oyunları var ya hani, artık istiyormuş lan. Onlar da hem parayla satıyorlar, içindeki eşyaları da parayla satıyorlar. Yani e, pay to win olayını geçti. Bak eskiden pay to win şöyleydi. Şu anki gibi pay to win olayı yok. Mesela bak bu oyunda gerçekten pay to win yüzde elli var diyebilirim. Mesela bazı itemleri sana veriyor parayla ama sana kılıç yani şu şundan satmıyor sana yani. Anladınız mı? Şundan satmıyor sana parayla. Düşünsenize. Yani o zaman tam olarak da pay to win değil. Sana farklı şeyler satıyor. Yani normalde de sana ulaşabilirsin bir şekilde. Ama e, bazen ulaşılmayacak kutular da var. Onları tabii ki satın almak lazım parayla. Ama zaten oyun bedava. Yani belki e, normal bir oyunu yetmiş euro verip de normal içindeki içerikleri de alıyorsan e, bu oyundan hemen hemen hani kafa kafaya denk gelir. Eğer dersen ki ben e, para vermek istemiyorum, öyle de oynayabilirsin tabii ki de. E, bu oyunun keyfi şöyle çıkıyor.
Ee, rol yapma oyunu, karakteri geliştirme oyunu. Sağ arkadaşlar, e, hani geliştirebildiğin kadar bir sınırı yok. Hani ilk aç, ilk açtığımda ben bu oyunu e, e, sınıra gelmiştim diyelim. Ondan sonra aşabilme, yani o sınırı açabilmek için e, gerçekten bir para ihtiyacı verme ihtiyacı duyma hissiyatı yaratıyordu. Ama alacak bir şey, bir şey de yoktu yani açıkçası. Yani en iyilerinden, yani şu an en iyi, şu anki değil de o zamankinin en iyisinden benim aramda yani çok büyük bir e, ara yoktu. Kısa, az bir ara vardı. Yani şimdi tabii ki e, en, en birincisine bakıyorum da yani bayağı bir ilerlemiş. on yedi bin K mı ya, ne yapmış oğlum? Müthiş. on yedi bin K ne demek ya? Yani biz daha bak ne daha hala sarı item var. Yani siz diyorsunuz ki sarı itemi zaten yaratabiliyoruz. O zamanlar sarı item e, alabilmek için yani beş takla atıyordum ben. Yani çok değil yani o zamanlar. E, şunlar geldiği zaman diyorduk ki Allah. Şimdi bunlar normalleşmiş. Şunlar falan var. Güzel ya. Yani ben burada size pek bir yararlı bir video yapamam. Yani size gerçekten yararlı olmaz mı? Yani bilenler için. Ee, şu on üç saati varmış. Kullanacağım bugün. on üç saat sonra gidiyor biliyorsunuz. Ee, hot time'ı açtık. Şundan biriktirin arkadaşlar. Bu gerçekten önemli. Her yerde de satmıyorlar. Mesela bir girelim. Ee, Türkiye'deki fiyatlarla buradaki fiyatlarla hemen hemen aynı. Tabii ki e, mesela otuz iki euro. Yani Türkiye'de de otuz iki T L yani galiba. Çünkü ben biliyorum, gördüm. otuz iki doksan dokuz. Bunu boş ver. Bunu görmedim. Herhalde gene aynısıdır diye düşünüyorum. Mesela dur bir, bir saniye. Şöyle bir gelelim. Heh. İşte dediğim gibi. E, fiyatlar böyle yüz dokuz euro. Türkiye'de bu yüz dokuz var mıdır bilmiyorum. Yani yüz T L falan var mıdır? Ne veriyor? beş bin per veriyor. İnci veriyor. Şundan veriyor. Ee, bu perle de gelirsek e, yüz euro ve artı yüzde on bonusunu da veriyor. Yani bu durumda bana kalırsa şu daha mantıklı gibi geldi sanki. Nerede o lan? Gitti mi? Kaybettik ha. Değil mi? Hadi şuradan bir de o. Hı. yüz lira. beş bin zaten veriyor. O da beş bin veriyor da. Yani burada da bir bak şey veriyormuş. Ne diyor?
Ha, e, şuradan itibaren altın şundan ikisinden bir tanesini verebilir diyor. Ha. Ya şundan verir diyor. Yani ama bu altı bu veriyor bunu zaten. Şu e, beyaz inciyi veriyor. Öyle de böyle de veriyor sana. E, ondan sonra diyor e, şansını diyor bir, iki, üç şunlardan üçünden bir tanesini de sana atar diyor. Mesela ne veriyor? Bu e, aksesuar veriyor. Kırmızılardan. Ya iki ya da bir ya da beş bin tane şu e, e, şey inciden veriyor. Şunun e, eflatun mu hangi renkse artık ondan veriyor. O beş bin tane o da iyi bak. O ondan verse bence daha iyi. Ee, güzel olur. Yani yüz euro. Yani değer mi? Sadece bu kadar şey için. Ee, mesela diyelim değer mi diye girelim. Mesela yüz tane bundan mı verdi? Veriyor zaten. <clears throat> yüz inciye ne alabiliriz? Dur şuradan gratisimizi alalım da. yüz inciye ne alabiliriz? Ee, tamam. Ya şunlardan alabiliyoruz da bunlar işimize yarar açıkçası. yüz inciye yüz inci. Ya yüz inciye şöyle bir şey yapabiliriz bak. yüz inci de bayağı çok ama. Pardon yüz lan yüz inci deyip duruyorum. yüz inci falan değil ya, kafam karıştı. Kaç paraydı o? Allah beş bin inci. Kusura bakmayın arkadaşlar. yüz inci deyip duruyorum. yüz inci nereden geldi? beş bin tane inciye ne alabiliyoruz? Ha, bunu geç. Bu ne biliyorsunuz mu? Bu şey. Şunu bir tane bunlardan düşecek. Bu ne ya? Gerçi yararlı olabilir de ama. Ha bak iki yüz elli inci şunu alabilirsin diyor. Bunlar e, şey bof çorbaları. Bunlar işe yarayabilir. Bak bu güzel, ben severim. Hmm. Neyse o biraz pahalı. Zaten yüz euro ince aldık diye varsayıyoruz kendimizi. Şu neymiş lan? Bak on beş euro ha, bu iyiymiş bunun fiyatı. İki tane ne veriyor? Erve, Erwerkung nachfolgende Waffenschein. Bu güzelmiş. Uyandırmak için iki tane parşömen kağıdı veriyor on beş euroya. Lan iki kağıt <laughs> on beş euro. <laughs> Ee, hangi durumda bu işe yarar? Ee, nasıl ya?
Allah Allah, bunu hmm, çözebilmem için arkadaşlar benim, benim bir şeyler uyandırmam gerekiyor ki bu kutu işe yarar mı yaramaz mı? Büyük ihtimalle yaramaz gibi. Ee, inciye, inciye neler alabiliyoruz? Bunda bir şey yok. Oo. Bak bu işe yarayabilir. Ee, bunlardan alınabilir. Schwarzstein mı? Aa, ama bak bu işe yarar. beş yüz inciye, tamam mı? Ee, siyah taş veriyor. Bu işe yarar. Bu güzel. Beğendim. Bak bunu alırdım mesela. Aa dur bir. Hepsi sarı mı lan bunlar? Sa- sarı veriyormuş işe yaramaz. Yani inci bilmiyorum. Aa, bazen şey event olan şeyleri yer, e, event o totem kesin. Event gibi şeylerden olup da alabilir. Aa, Crepspor. Bak bunu bak vallahi bak beş bin tane olsa bundan bütün inciyi buna verirdim. Bak bu bu lazım ya. Bu ciddi ciddi lazım. Bak yüz, o beş bin tane olsaydı bunu alırdım. bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin, altı bin yapar. dört tane, üç tane rahat alırsın. Bu işe yarar. bin beş yüz. Aa, haftalık on tane alabiliyormuşsun. Lan bunu var ya bin euro bassam bile bu oyuna karakterin anca gelişir. bin euro Türkiye'de kaç para yapıyor ya? on milyar mı yapıyor? Uf be. İyi paraymış. Ya bin euro da pahalı. bin euro da çok. Ya size dediğim gibi şöyle bir video çekmek istedim. Ben bu oyunu seviyorum. Aslında bu oyunda ya çok konuşulacak şeyler var. Bilmek gerekiyor. Hakim, yani yüzde yüz hakim ha hakim olurum. Böyle de konuşabilirim sizlerle. Ee, oyunu güzel bazı şeyleri anlatıyor, anlatabilirdim eskiden. Çünkü bayağı hakimdim. Şimdi yenilikler geldiği için pek e, hakimliğim, yani hakim değilim konuya. Ama e, ben bu oyunu seviyorum. Arada bir çekeceğim. Kanalıma atacağım. Bu arada Cyberpunk e, baydı arkadaşlar. Cyberpunk'ı bilmiyorum, kimse oynamak istemiyor galiba. Kimse de görmek de istemiyor. Ben o yüzden Cyberpunk'ı da yapmadım. Eğer e, videolar bir şekilde sizin hoşunuza gidiyorsa beğenin. E, Ondan sonra destek de yaparsınız eğer kanalıma abone olarak, yani parasız, ücretsiz. Ben hiçbir zaman ücret açmayacağım. Çünkü e, yani kanal e, yani paralı bir şey dönmesini istemiyorum. Ben Allah şükür halim vaktim yerinde, ben para kazanmak için yapmıyorum. Sadece yani benim de bir kanalım olsun istemiştim. Öyle bir kanalım ben. Dediğim gibi yani destek verirseniz ben de bir e, yani e, bir aşamayı var ya, şu aşama bin abonelik olayını bir aşmak istiyorum. Yani en azından kendimi ciddiye alındığını hissetmek istiyorum. Aslında o benim amacım. Ya böyle kimse ciddiye almıyor olarak. Çünkü herkes kamera arkasından seninle konuştuğu için yani diyor. Yani çok kötü şeyler de söyleyebiliyorlar. Ya ben emperyalist, kapitalist bir düşünce olmadığı için ben de en içimden geldiği gibi konuşuyorum. Yani bazı şeyler konuşulmaz derler. Ama ben bunu her zaman karşı durdum. Mesela insanları itici olacak bir bazı kelimeler var. Şu anki gibi belki itici gelebilir. Ama bunlar sadece dünyada olan şeyler. Konuşulmadığı için gizli kapaklı kalan. Mesela açık açık konuşulması gereken şeyler var. Yani sohbet edilir bu konuda. Dediğim gibi. Şimdi hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.